Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün e, askerlikte altı ayım nasıl geçti bunları anlatacağım. Diğer bölümde ise askere giderken yanımıza neler almalıyız, bir asker telefonu nasıl olmalı bunları anlatacağız. Ama bugün askere gittikten sonra e, nasıl şeylerle karşılaşacaksınız ve bu karşılaştıklarınız e, önünde nasıl tepkiler vermeniz gerektiğini anlatacağım. Arkadaşlar ben askerliğe üç Mart'ta gittim. üç Mart'ta Samsun'a çıktı ve e, Samsun'a gittikten sonra konumdan kendi kışlamı buldum. Yani bazen bu konuda karışıklık yaşayan arkadaşlar olabiliyor. Eğer ki siz bulamıyorsanız Tugay'ınızı veya kışlanızı hemen arıyorsunuz oradaki insanları. Onlar size e, güzelce tarif edebiliyorlar. K T M ile gidebiliyorsunuz. K T M dediğimiz şey kayıt toplama alanı arkadaşlar. Yani bütün bölgelerden gelen insanlar oraya önce geliyor. Daha sonra e, kendi Tugay'ınıza teslim ediliyorsunuz. Eğer ki e, kendiniz gitmek istiyorsanız da kendiniz gidebiliyorsunuz. Tugay'a ilk girişimde e, ben e, bir arkadaşa hocam demiştim. Demişti ki bana e, hocam deme çok çarpılırsın. Peki e, ne diyeceğiz? Girdiğiniz gibi artık adapte olacağız. Komutanım demeye başlayacağız. altı ay boyunca komutanım, komutanım, komutanım diye diye zaten dışarıda da bazı insanlara artık komutanım demeye başlayacaksınız. Arkadaşlar giriyorsunuz, siz, e, kayıtlarınız gerçekleşiyor e, ve e, elbiseleriniz veriliyor acemelikte. İlk gününüz elbise almakla e, geçiyor genellikle. Ondan sonra yemeğiniz veriliyor. Şimdi elbise alırken şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kendi bedeninizi alın. Çünkü yirmi bir gün boyunca o elbiseleri sürekli giyeceksiniz. Ben e, kendi bedenimden yaklaşık e, iki üç beden büyük vermişlerdi. Konuşamamıştım. İşte büyük geldi diyememiştim. Çünkü herkese öyle vermişlerdi. Ama bizim diğer e, gelen alt devreler tam boylarına göre, tam bedenlerine göre aldıkları için cuk diye oturmuştu üstlerine. Biz de böyle ayı gibi ortalıkta geziyorduk. Dediğim gibi komutanlara e, komutanım diye hitap etmelisiniz. E, istikak ve elbise dağıtımı yapıldıktan sonra artık ertesi gün işiniz başlıyor. Haftanın beş günü e, eğitimlerle geçiyor. Eğitim dediğim öyle e, sizi zorlayacak bir eğitim yok aslında. E, sağa dön, sola dön, işte e, selam vermesini öğren. E, daha sonra bir komutanla konuşurken nasıl e, konuşacağını, e, nizam ve hareketlerini öğretiyorlar. Bunun dışında öyle ağır bir spor yok. Açıkçası ben giderken kalbimden dolayı biraz tedirgin olmuştum. Acaba beni koştururlar mı? Gitmeden önce çünkü e, Bazı efsaneler var. Seni üç dört kilometre koşturacaklar, yirmi şınav çektirecekler, otuz şınav çektirecekler. Ben e, Tugay'a girdikten sonra e, hiç ne şınav çektim ne koştum. Sadece sağa dön sola dön basit hareketler yaparak Acemi Birliği'ni bitirmiş bulundum. Ee, arkadaşlar Acemi Birliği'nde sabah beş kırk beşte kalkıyorsunuz. Ee, beş kırk beşten sonra bir mıntıka temizliği oluyor. Yaklaşık bir otuz kırk dakika toplu bir şekilde mıntıka temizliği yapıyorsunuz. Mıntıkada dedim belli bir alan veriliyor size. O alanı işte çöp varsa orada topluyorsunuz. Veya bazen lavaboyu temizleyebiliyorsunuz. İşte banyo kirlenmişse banyoya da gönder-, gönderilebilirsiniz. Bunlar dışında bir de bizim e, zamanımızda e, depoya eşyalar geliyordu. Yeni gelecek acemiler için depoya eşyalar geliyordu. Bunları da e, aramızdan talihli kişilere taşıttırıyorlardı. E, ondan sonra işte mıntıka yapıldıktan sonra şey yapıyorsunuz, eğitime gidiyorsunuz. Eğitim veriliyor. Büyük bir eğitim verilmediğini söylemiştim zaten. Bir saat kadar işte sağa dön sola dön diyorlar. Ondan sonra seni serbest bırakıyorlar. Ee, arkadaşlar giderken şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Botlarınıza, özellikle botlarınıza tabanlık alın. Ben giderken çok pişman oldum. Verdikleri bot, botun altı çok sertti. Ee, tabanlık götürmediğim için pişman olmuştum. Ee, sonrasında oradaki kantinden bir tabanlık temin ettim. Bunları yaptıktan sonra hafta sonuna geliyorsunuz. Hafta sonunda da cumartesi günleri e, öğleye kadar yine bu şekilde geçiyor. Öğleden sonra dinleniyorsunuz ve pazar günü de sürekli olarak boş bir gün olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, bazı bölgelerde şu anda çarşı izni yok. Bu da terör bölgelerinde özellikle dışarıya çıkamıyorsunuz. Bu da altı ay boyunca Tugay'ın içinde, hastane dışında hiçbir yere çıkamıyorsunuz. Ama batıya çıkan arkadaşlar genelde bu çarşı izinlerini kullanabiliyorlar. Açıkçası ben e, bir kere çıktım dışarıya. E, Doğu bölgesinde yapıyorum. Tunceli'de yapıyordum. E, Tunceli'de sadece bir kere dışarıya çıktım. Ama e, kolay mıydı? Benim e, bulunduğum bölge e, çok daha rahattı. Askeri gazinoda kasa görevlisi olduğum için e, ben biraz daha şanslı olduğumu hissediyorum. Arkadaşlar yirmi bir gün böyle geçiyor. Yani hani e, bir zorluk yok. Eğitim mıntıka, eğitim mıntıka şeklinde geçiyor. Varsa ek işlerde yaptırıyorlar. yirmi bir gün sonrasında yemin töreniniz oluyor. Yemin töreni ise ustalığa geçtiğiniz anlamına geliyor.
E, belli bir noktaya toplanıyorsunuz, yemin ediyorsunuz ve usta birliğine dağıtılmak üzere her biriniz başka başka bölüklere gidiyorsunuz. Bazılarınız hatta şehir dışına, yani olduğu tugayın dışına çıkıyor. Biz ilk gidince U ve D olarak iki gruba ayrılmıştık. D'ler devamlı, yani orada kalacak kişiler için söylenmişti. U'lar ise gidici olanlar. Ben U şeklinde sınıflandırılmıştım ve ben Samsun'da acemi birliğimi yaptıktan sonra hemen e, Tunceli'ye geldim. Tunceli'de de usta birliğimi yaptım. Arkadaşlar, usta birliğine geçtikten sonra en en önemlisi mesleğinizi doğru seçmektir. Bazı arkadaşlar diyor ki ben sivilde inşaatçılık yaptım. Burada da inşaat bölümüne düşersem rahatlarım. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bir sonraki videomda askerlikte meslekler adında bir video çekeceğim. Bunları e, dikkatlice seçmeniz gerekiyor. beş ayınızı çöp etmemeniz adına bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Şimdi e, artık ustalığa geçtik, rahatladı diyorlar bazı arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef ustalıkta sorumluluk daha fazla oluyor ve stres, sıkıntı daha fazla oluyor. Ben açıkçası Acemi Birliği'ni çok daha sevmiştim. Neden diye soracaksanız, bir iş veriliyorsa toplu veriliyor ve o işi toplu yapıyorsunuz. Ama usta birliğine yirmi bir günden sonra usta birliğine geçtim. Ama usta birliğinde bu yoktu. Sana bir sorumluluk yükleniyor ve bu sorumluluğu tam anlamıyla yapmadığın zaman üstlerin sana fırça atabiliyor. Veya benim üzerimde zimmet vardı, mahkemelik olma durumum vardı. Böyle e, sıkıntılı şeyler e, usta birliğinde geçiyor maalesef. Onun için hani size işte acemi birliğini bitir de usta birliği çok kolay diye e, sözler gelirse tamam tamam deyip geçin. E, çünkü gerçekten de Acemi Birliği'ni şu anda da özlemiş bir durumdayım. O arkadaşlık ortamını bir daha bulamıyorsunuz. Bizim Acemi koğuşunda yirmi yirmi beş kişi vardı. O yirmi beş kişiyle o kadar güzel kaynaşmıştık ki e, o arkadaşlıkları bir daha bulamayacağımı sanıyorum. Bugün sizlere acemilikten e, ustalığa geçiş serüvenini anlattım. Bir dahaki videomuzda söylediğim gibi hemen e, askerlikte meslekleri, onun sonrasındaki videoda ise askere giderken yanımıza neler almalıyız ve neler almamalıyız konulu videoları çekmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Umarım çıktığınız yer güzeldir ve altı ayınızı güzel bir şekilde geçirip ailenize tekrardan kavuşmanız dileğiyle. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.